Arkadaşlar, Orijinal Yayınları'nın genel koordinatörü Zafer Bey ile birlikteyiz. Zafer Balcı, hoş geldiniz.
Hocam hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Ee, sizlerle T Y T ve A Y T ile ilgili olarak ve öğrencilerin belki bazen korkulu rüyası olan özellikle T Y T açısından, yani T Y T sorularının farklılığı, her sene gelen şaşırtan sorular vesaire, bununla ilgili konuşmak istiyoruz. Biraz sanki e, matematik edebiyata veya Türkçe'ye mi kaydı ya da Türkçe matematik gibi mi olmalı? Nedir bu konuda böyle fikirleriniz nelerdir?
Evet.
Çünkü arka planı görmesi gerekiyor öğrencinin.
Evet.
E, neler söyleriz?
Sayın hocam, her öğrencime şunu söylüyorum. Matematik eee, çözebilmek için, özellikle yeni nesil soru tiplerini çözebilmek için T Y T'de okuduğunu anlamak ve algılayabilmek, kurgu yapabilmek için mutlaka Türkçe altyapısının mutlaka olması lazım. O yüzden de paragraf ve eee, Türkçe kitap okumalarını şiddetle tavsiye ediyorum. Türkçe olmadan, okuduğunu anlayamadan matematik olmaz.
Evet arkadaşlar, özür dileyerek.
Yani özellikle, özellikle T Y T kısmında bütün gençlere ben tavsiyem şudur.
E,
Matematik şu andaki kurgusal sorulardan oluşan, yeni nesil sorulardan oluşan her soru tipindeki mantık şudur. Öğrenci öncelikli olarak okuduğunu anlayacak. Zaten anladıktan sonra, yorum yaptıktan sonra geriye kalan matematiksel işlemler artık çok basit hale gelecek. Ama öncelik olarak algılayabilmek ve okuduğunu, o kurgusal yapıyı bir kurabilmen gerekecek. Bu yüzden de her öğrencime mutlaka her gün paragraf çözmelerini ve kitap okumalarını şiddetle tavsiye ediyorum.
peki orijinal yayınları ciddi bir yükselişte.
Evet.
Ee, insanların aklına hani bir yayın denince ilk önce orijinal geliyor.
Evet.
Ee, hikayesini biraz önce konuştuk. Bundan sonra hiç kimse orijinal e, soru yazdım diyemeyecek şeklinde bir e, so- söyleşi oluyor.
Evet.
E, yani burada tabii söylememde bir bahis var mı bilemiyorum ama eşiniz böyle bir şey söyledikten sonra orijinal olsun deniyor ve bütün hani piyasada orijinal konuşuluyor.
Evet.
Peki e, bu orijinal soruları nasıl üretiyorsunuz? Aslında temelde öğrencinin en çok merak ettiği şey bu.
Evet.
Yani diyor ki tamam her şey güzel de soruları nasıl yazıyorsunuz?
Sayın Hocam, bizim ölçümüz Ö S Y M.
Evet.
Ö S Y M sınav ayarı bir yayın, orijinal yayınları. Onun için de biz ekip olarak birinci mantığımız şu. Ö S Y M soruları nasıl soruyor? Bunun mantığı nedir? Hangi kazanımlardan soru soruyor? Hangi mantıkla soru soruyor?
Evet.
Biz önce onu analiz ediyoruz. Yani biz Ö S Y M'nin nasıl soru sorabileceğini analiz ettikten sonra oturuyoruz ve o tarzda sorular, farklı sorular, özgün sorular ve bizim sloganımız da şu: sınav benzeri değil, sınavın benzeyeceği sorular.
Çok iyi.
Orijinali zaten bu noktaya getiren, markalaştıran en büyük etkenlerden bir tanesi son üç yılda Türkiye'de en çok sayıda soru tutturan yayın olmasından kaynaklandı.
Evet.
Bunun da nedeni Ö S Y M'yi biz çok iyi analiz ediyoruz. Hani Ö S Y M'nin mantığını, ne sorabileceğini Çok iyi analiz ediyoruz. Bunun analizini zaten başarırsan ne yazabileceğini de zaten e, alanında uzman bir eğitim ve yazar kadromuzla birlikte bu başarıyı elde etmiş oluyoruz değerli hocam.
Evet. E, şimdi şöyle, yani öğrenci arkadaşlar diyor ki ya ben orijinal kitabını sat-, satın aldım eyvallah, ondan sonra başladım çözmeye ama ilk soru biraz böyle çözebileceğim tarzdaydı.
Evet.
Sonrasında biraz zorlandım. Bu zorlanmalar Ö S Y M tadında olduğu için mi, yoksa siz Ö S Y M'nin bir adım önüne geçerek, e, birazcık da ya arkadaşım farklı sorularla karşılaşabilirsin, e, gardın sıkı olsun, yani burada bir sıkıntı yaşamayasın, sınavda da, e, bir problem olmaması için senin için böyle güzel sorular ürettik tarzında mıdır?
Evet.
Nedir? Bu konuda neler söylersiniz?
Şimdi değerli hocam, orijinal yayınları olarak biz mikro orijinal yayınlarımız da var bizim. Öğrencilerimize kolay orta segmentte hitap ettiğimiz orijinal yayınları da orta ve ileri düzey dediğimiz. Aslında orijinal tamamen Ö S Y M'nin bir dilidir.
Evet.
Ö S Y M aslında çok masum değildir.
Evet.
Biz ister istemez her provaya göre öğrenciyi hazırlamak zorundayız. Ö S Y M'nin orijinalin şu anda, ha geçmiş yıllarda daha farklı ve üst düzey soruları vardı ama şu an için orijinalde sadece Ö S Y M'nin sorabileceği sorular var. Onun için de orijinal yayınlarına bir öğrencinin geçebilmesi için mikro orijinal tarzında kolay orta yayınları çözdükten sonra, belli bir temel oluştuktan sonra, örneğin T Y T denemelerinde artık on beş nete, on sekiz netlere ulaşmaya başladıktan sonra gerçek sınav deneyimlerine ve netlerini artırabilmeleri için orijinal yayınlarını çözdükleri zaman o kurguyu, o mantığı, o farklı düşünebilme, Ö S Y M tarzındaki soru tiplerini görerek artık o netlerini çok ciddi anlamda yükseltiyoruz. Hatta bazı yerlerde orijinale net artıran kitaplar deniyor. Bunun nedeni de bu. İşte içerisindeki bütün sorular Ö S Y M tarzı sorular. Şu anda orijinalin içerisinde pembe testleri bile, zor testlerde bile sadece Ö S Y M'nin sorabileceği sorulardan oluşuyor.
Evet. Yani çok uçuk kaçık değil ama tam sınav.
Yok, o eskiden orijinalin dört yıl önceki, beş yıl önceki o zor orijinal denilen kavramlarda onlar vardı.
Evet.
Yani Ö S Y M'nin üzerinde soru tipleri vardı ama artık orijinal sınava girip benim idealim var, hedefim var diyen her öğrencinin mutlak suretle çözmesi gereken bir çalışma oldu.
He?
O yüzden de öğrencilerimizin takdiriyle orijinal çözmeden sınava girilmez sloganı o şekilde çıktı. Yani bizim koyduğumuz bir slogan değildi o.
Anladım. Öğrenciler ve öğretmenler.
Öğrenciler bunu yak-, e, öğretmenlerimiz, e, bizim yayınımıza, orijinal yayınlarına bu yakıştırmayı yaptılar. Biz de bu noktada çok mutluyuz.
Yani böylelikle sanki birazcık da süreye de girmiş olacağım.
Evet.
Sınavda da <laughs> süreyi iyi yönetebilmek için orijinali çözmeleri gerekiyor.
<laughs> Kesinlikle. Kesinlikle.
Çünkü yani belirli...
Sınavın kalbi, sınavın ayarı, sınav tarzı her tür soru tipini barındıran bir çalışma.
Evet.
Yani sınav maalesef çok masum gelmiyor. Yani sınavda da gerçekten öğrenciyi zorlayan soru tipleri karşımıza gelebiliyor.
Zorlayan.
Her provaya uygun. Mesela orijinalin içerisinde Ö S Y M'nin sorduğu kolay, orta ve ileri düzey dediğimiz bir barem var.
Hı hı. Tabii.
Bu baremin hepsini orijinal Ö S Y M standartlarına göre koyuyor.
Evet.
Örneğin yüzde yirmi kolay diyorsa orijinalde yüzde yirmi kolay. Ama biz bu kolayı daha çok arttırıyoruz. Diyor ki yüzde yetmiş orta diyor, biz yüzde yetmişlik orta sorular koyuyoruz. yüzde on ileri düzey diyor, yüzde onluk ileri düzey koyuyoruz. Yani aslında orijinal Ö S Y M'nin bir kalbi.
Hmm. Anladım.
Orijinali çözdüğü zaman bir öğrencinin anlayarak, bilinçli olarak çözdüğü zaman ciddi anlamda net artışını ve sınava kendini, e, daha iyi hazırladığını biz net olarak gözlemleyebiliyoruz.
Atar damarlar hızlanıyor sanki.
Kesinlikle.
<clears throat> Orijinalle birlikte duydunuz arkadaşlar. Atar damarlardaki kan akışı hızlanıyor.
Evet.
Ve tabii Süre Yayınları da malumunuz e, ciddi bir çıkış.
Evet, biz de Türkçe olarak çok takdir ettiğimiz bir yayın hocam.
Evet.
Elinize emeğinize sağlık.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz.
Hatta orijinal ve Süre Yayınları kardeş yayınlar diyebiliriz.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. E, peki son olarak öğrencilerimize e, günlük olarak belirli bir hani reçete denir ya, versek e, nasıl bir şey söyleriz? Yani
Ben şu an için öğrencilerimize vereceğimiz reçete net. Rehber öğretmenlerimiz, branş hocalarımızın sürekli söylediği bir söz var. Derler ki her gün paragraf çözeceksin. Her gün problem çözeceksin. İşte bunların altında yatan bazı nedenler var.
evet. Evet.
Bu nedenler şu. iki bin on sekiz yılından itibaren sınav sistemi özellikle matematikte tamamen kurgusal soruların üstünde.
Doğru.
Biraz önce bahsettiğim gibi kurgusal soruları anlayabilmek için mutlaka okuduğunu anlaman gerekir.
Evet.
Bunun için paragraf şarttır.
Doğru.
Problem şarttır. Bir problem oturulup da bir gün, cumartesi günü sabah, sabahtan akşama kadar çalışılacak bir ders değildir.
Doğru.
Paragraf da aynı şekildedir. Bunları güne verirlerse, düşünseniz hocam, günlük yirmi tane otuz tane paragraf çözen bir öğrenci bir ayda dokuz yüz tane soru çözmüş olacak.
Evet.
Günlük otuz tane problem çözen bir öğrenci bir ayda dokuz yüz tane problem sorusu çözmüş olacak.
Doğru. Doğru.
Ve farkına varmadan gelişmeyi, gelişmeyi belki o anda fark edemeyecek ama zaman içerisinde eğer bunu sürekli yaparsa iki ay, üç aylık bir maratonun içerisinde çok ciddi gelişmeler sağlayacak.
Yükselir. Evet.
üç ayda iki bin yedi yüz tane paragraf, iki bin yedi yüz tane problem çözdükten sonra artık T Y T diye bir kavram ortadan kalkmış olacak. Ve A Y T'ye de altyapı yapabilecek kurguyu, okuduğunu anlayabilme yeteneklerini öğrenci zaten farkına varmadan kazanmış olacak. T Y T sınavlarında Türkçeden yedi tane dil bilgisi sorusu çıkar. otuz tanesi sözcükte anlam, cümlede anlam, paragraftır.
Doğru. Doğru.
Bunu cebe koyacak.
Aynen.
Tarih okuduğu metni anlamadır T Y T'de. Bilgi sorulmaz. Coğrafyada kısmi bilgi vardır. Felsefe okuduğunu anlamadır. Din kültürü okuduğunu anlamadır. Matematikte sen zaten problemleri halledersen geriye bir matematiksel temel kavramlar dediğimiz üslü sayılar, köklü sayılar, tek çift sayılar gibi temel kavramlar kısmı kalıyor.
Evet.
Bir de geometri kısmı kalıyor. Yani sen matematiği Türkçeyi, sosyali bir nebze halletmiş oluyorsun zaten. Sadece paragraf ve problem çalışarak.
Evet, yani süreyi yönetmek sınavda tamamen bununla alakalı.
Ondan sonra branş denemek tabii. Süreyi yönetmek çok çok önemli. Kesinlikle.
Öncesinde mutlaka her gün problem ve paragraf.
Çözebildikleri kadar paragraf e, denemeleri, soru bankaları, problem soru bankalarını çözebildikleri kadar çözsünler.
Ne kadar soru varsa çöz.
Şiddetle tavsiye ediyorum. Kesinlikle yani çalışma, e, her öğrencinin çalışma e, süresi farklıdır.
Şekli farklı.
Kendilerine en yakın branş öğretmenleri veya rehber öğretmenleriyle, koçlarıyla bunları konuşsunlar. E, mutlaka bunları bir disiplin, bir program ölçüsünde yapsınlar.
Eyvallah. Şimdi ben e, tabii derece yapan arkadaşlarla da çalışıyoruz. Geçen de bir arkadaşımız aradı, şu anda Boğaziçi'nde. İsmini vermeyeceğim çünkü konuşmadık.
Evet.
Dolayısıyla e, ismini zikretmeyeyim ama e, dedi ki hocam benim yaptığım şuydu.
Evet.
E, ben e, orijinal yayınlarının bütün kaynaklarını çözdüm ve Süre yayınlarının bütün kaynaklarını çözdüm.
Evet. Evet.
Sınava girdim, derece yaptım. Evet, orijinal biliniyor çünkü zaten orijinal.
Evet.
E, belirli bir kitleyi ve bütün Türkiye'ye hitap ediyor.
Evet.
Sizin yayınınızda e, bilinmek üzere ama bence keşfedilmemiş çünkü çok kaliteli sorulardan oluşuyor dedi.
Evet, evet.
Demek ki aslında hani benim bir öğrencimin söylediği bir şey vardı. Başka bir öğrenci bu. Hocam doğru nefesten doğru bilgileri almak durumundayım. O yüzden sizden özel ders alıyorum demişti.
Kesinlikle.
O halde doğru soruları doğru kaynaktan çözmek de çok değerli.
Doğru kaynak kazandırır.
Evet, doğru kaynak, burası çok önemli. Doğru kaynak kazandırır.
Doğru kaynak kazandırır.
Evet, e, Zafer Hocam'ı duydunuz ve e, bir başka söyleşte buluşuruz belki. Çok değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz Sayın Hocam.
Rica ederim. Bütün öğrencilerime ben başarılar diliyorum.
Eyvallah, çok sağ olun.
Çok teşekkürler.